Merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Fatih ve bugün yine Gold Plat Elo arasında Master Yi'yi oynuyoruz her zamanki gibi.
Cebin seni kör etmesine izin verme.
Videoyu <clears throat> yine erken başlattım. <coughs> Master Yi'yi sıkmadı mı kral, yeter artık amına koyayım, başka hero oyna e, gibi söylemler olursa asla sikime takmayacağım, belirtmek isterim.
Milyonlar gibi görün.
Çünkü Master Yi bir sanattır. Karşıda dört beş A D var.
Başıma kendim aldım, tek başıma kendim taktım demiştim değil mi?
E, dolayısıyla Dolayısıyla bir saniye. Önemli olan işlevdir. Tecrübe edildi. on farklı kızdan.
Bu zaferi ancak rüyanda görürsün.
Eee, ne diyecektim lan ben? Yani yani on sekiz santim olsun, kırk beş santim olsun. İşlevin kötüyse arkadaşlar bir boka yaramıyor yani.
Iskaladın
Neyse. <clears throat> Cinselliğe kaydırmayalım. beş tane A D var karşıda.
Sana yolu gösterir.
<coughs> Dolayısıyla eee, bizim işimiz kolay olacak diye düşünmekteyim. Bu build'im her oyunda, ben her oyun başı bu build'imin ne olacağını aşağı yukarı kararlaştırırım. Ee, Ninja tabi alacağım. Bu oyun win bu arada arkadaşlar. Öyle söyleyebilirim. Ee, Ninja tabi olacak. Ayakkabım mahvolmuş iki. Guinsoo üç. Ee, Kraken dört. Ondan sonra Deneysel Hexer beş ve Ölümün Dansı altı şeklinde bir build dizeceğiz. Tabi oyun o kadar uzarsa genelde yirmi otuzuncu dakika arası oyun bitiyor ama full build olmaya şeyimiz e, yeterse, vaktimiz yeterse dizeceğim build'i sizlerle paylaştım.
Şüphe en büyük düşman.
Ayakkabıyı saldırı hızı ayakkabısı almıyorum çünkü zaten bütün eşyalarım saldırı hızı. Yani boşa, boş boşuna kalıyor orada o.
Acı bir hamle.
Ee, gereksiz.
Acı eğer
Ondan mütevellit. Keşke Nasus falan olsaydım şu an tapta var ya, full A D oldukları için çok kolaylaşırdı işim. Ama tabii takdir ilahi denen bir şey var. Evet, üç level olduk. Şimdi bir yere gank gitmemiz gerekiyor. Yasuo'ya gidebiliriz mesela.
Ninja öğrenmeyi asla bırakmaz.
Selamun aleyküm.
Kim Getirir.
T P'si var mı? Var. Tamam, T P atar oraya.
Zihin
Bana yardım lazım ya. Öldüm ben. Ay ay. Sen nereden çıktın ya? Tek ayakkabıyı bitirmek istedim şu an, biliyor musunuz? Direkt yani. Direkt bitirmek istedim şu an ayakkabıyı. Ama tabii ki param yok. Neyse, şöyle şöyle yapalım. Şöyle yapalım.
Wuju benden sorulur.
Şöyle şöyle yapalım. Gidelim. Kayacıları alırım. Ondan sonra ee, şey yapalım. Bu scuttle'ı alalım. Ya şuna scuttle da demek istemiyorum. Böyle kendisini bir bok zanneden insanların hitap ettiği bir ee, şey gibi hissediyorum. Ya olur ya mesela böyle bir bok olmayan, bir vasfı olmayan insanlar scuttle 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 falan derler ya böyle havalı gözükmek için veya özentilik yapıp. Öyle görünmek istemiyorum ama
Pek çok rakip, tek bir darbe.
tamam lan, yampiri yengeç diyeceğim. Buraya geliyorum. Yalnız o Lee Sin kasmasın arkadaşlar. O Lee Sin kasmasın arkadaşlar. Bakın ben sinirlenirim o Lee Sin kasarsa. Şimdi ben o Thresh'e atlamak isterdim ama lakin adam canını fullledi amına koyayım. Nereye atlıyorsun? Ve Lee Sin beş level. Hiç hoş değil. Hiç hoş değil. O Lee Sin beni sinirlendiriyor. Beni sinirlendiriyor.
Gücünü doğru yönlendir.
Buradaki farmları alacağım ben. Kaçırdık ya. Ay ay. Bu scuttle'ı almasın o arkadaş ya. Almış bile amına koyayım ya.
Başlayalım.
Oğlum bu nasıl hız lan? Neyse. Ejder var. Ejder'e girmek istiyorum aslında ama. Base atalım, şu ayakkabıyı bir bitirelim temizinden. Oğlum gene bitmiyor ya. Cık. Hayret bir şey ya. yirmi beş gold bekleyeceğiz şimdi. Ne oluyor lan, burasının ışığı ne olmuş böyle? Bu takıma özgü bir şey mi acaba? Burası fazla böyle bir ışık geldi.
Sana yolu göstereceğim.
Base'e göre. Her neyse. Tamam. Ayakkabıyı bitirdik. Şimdi full ee, sikeceğim bu trash. Şimdi full ee, şey alacağız. Ne o? Hasar odaklı oynayacağız ama. Şimdi bu ejderin Lee Sin'in, e, Lee Sin'in ejderi almasından korkuyorum.
Pek çok kesikten sadece bir.
Çarpı atayım, on beş saniye var zaten. Tamam, biz de beş level olduk. Ee, ejderi oynayamayasam bile. Base at abicim bak. Base at bak. altı olursam tatlı olur. Lee Sin kurçukları alıyor muhtemelen. Aslında ejdere girsem çok mantıklıydı ya.
Kibrin seni kör etmesini İzin verme.
Çok mantıklıydı ejdere girsem.
Ustaca bir hamle. Gerçek bir hoca öğrenmeyi asla bırakmaz.
Hmm. Neyse o bot oynayacak herhalde şimdi. Burası benim. Ya redim gitti ya. Öf. Ya sikeyim senin anneni Lee Sin gibi, tamam mı? Gerçekten anneni sikeyim ya. Bu, o, bu tarz oyunculardan nefret ediyorum ya. Şimdi geldi bu herifi yakala amına koyayım.
Kılıç ve beden.
Redim gitti mesela benim şimdi. Kötü mü oynuyorum reis? Evet kötüsün amına koyayım.
Pek çok rakip, tek bir darbe. Zaferi anca rüyanda görürsün.
Oğlum Yampiri buraya kadar geldi mi amına koyayım gerçekten? İlginç. Lee Sin botta. Red'i var mı? Ha, Draven, aynen benim redimi almış. Peki.
Yolla kendini.
Güzel. Güzel oldu. Fena olmadı.
Bu acı bir ders olacak.
Lee Sin'in dört bir olması haricinde bir mesele yok. Amına kodumun çocuğunun özgüvenine bak. Nerelerde dolaşıyor bak kahpenin evladı. Tipe bak ya. Bunlar kavga mı etmiş acaba? Evet olabilir.
Ustaca bir hamle. Pek çok sadece
on dokuz on dokuz şu an eşitiz. Yo, onu alınca o düşecek onun şey.
ıskaladın.
<laughs> on sekiz oldu. Ben, ben de on sekiz olacağım şimdi. Gromp'u alıyor. Yok abi adam benim önümde ya. <clears throat> Önümde yani. Şu an o da on yedi bak. Hatta on altı amına koyayım. Bu nasıl iş ya?
Kılıç ve beden.
dokuz yüz dört yüz elli daha bin üç yüz elli tamam. Ananı siktimin çocuğuna bak.
Şüphe En büyük düşman.
Senin ananı sikeyim ben. Hadi kes onu.
Gücü benden sorulur.
Ya öf, kesemedi ya. Amına koyayım ya. İyi de oynuyor göt veren. İyi oynuyor yani. seksen falan altmış sekizmiş. Ormanın boş zaten şu an, sıkıntı yok. Bir dahaki ejderi almamız lazım ama. Ne ruhu var ki? Neyse bu ejderden sonra belli olacak değil mi? Akali'miz de yeniliyor. Bu hoş değil.
Pek çok Hile
Abi Lee Sin her yerde ya. Of of. İllallah ettirdi ya.
Amaçsız öfke yenilgi getirir.
Totem atalım da şuraya.
Zaferin olacak.
Bakalım onu alacaklar mı? Almadılar. Hadi gideyim bota ya. Burada karşılaşamam ama şu an Lee Sin'le.
Hadi başlayalım. Hadi yetiş.
Ya of. Of! Delirtti ya.
Gücünü doğru yönlendir. Böyle biri anca rüyanda görürsün.
Hayret, Lee Sin ejderi nasıl saldı lan? Enteresan. Gel lan buraya. Abi herif sakat, yemin ediyorum sakat gibi oynuyor ya. Gerçekten Lee Sin gibi oynuyor yani. Herif Lee Sin'e Lee Sin gibi oynuyor.
Kibrin seni kör etmesine izin ver.
Şu mahvolmuş bitse artık ya. Adamın item var amına koyayım.
<gasps> Kurçuklar var. <laughs> Bir gün
Öğrenmeyi asla bırak.
şeydeyiz. Üniversitede arkadaş var bizim. Yurtta kalıyor. Ondan sonra onun yurdunda yine otur. Oğlum ne ara aldın be orospu çocuğu ya. Ne ara aldın be. on saniye önce buradaydın ya. Ananın amına koyayım senin Lee Sin gibi. Hile mi açıyorlar? Ne yapıyorlar amına koyayım? Bu ne ya? Bir gözükür on level amına koyayım değil mi?
Iskaladın mı? Sana yolu göstereceğim.
Hayret bir şey ya. Neyse bir gün şeydeyiz. <laughs> Yurttayız arkadaş. İşte yurtta kalalım, ziyarete gittik. Dışarısı da yağmurlu işte, sigara içiyoruz falan böyle. Camı açtık havaya şey havalansın diye o da.
Şüphe en büyük düşman.
Baktı böyle yağmurun yağdığını gördü. Tepki şu. <gasps> Yağmur yağıyor <laughs> yaptı, tamam mı? <laughs> Dedim bir yağmura bu kadar şey yapılır mı? Tepki verilir mi amına koyayım? Ben sana Q atacağım, sen de atacaksın gideceksin değil mi? Aynen.
Çabuk söyle.
Tamam reis, sakin ol ya. Zed geliyor.
Vurcu benden sorulur.
Oğlum bu Scuttle ne kadar kısa sürede doğup duruyor lan.
Odaklanmış bir zihin çok hızlı.
<laughs> Ne kadar değişik bir oyun.
İyi ki getirdim.
Güzel. İşte bu kadar. Diyor ya adam. O hesap işte.
Meditasyon yapıyorum. Yüceliğime
Ya amına kodumun Lee'sini ya. Ya ha ha adamsın lan Akali. Vallahi adamsın lan. İşte bu ya. Öldürdük şu orospu çocuğunu sonunda. Ve jungle itemini tamamladım. Güzel. Draven'ımız kasmış. Bu oyun win gibi duruyor.
Gücünü doğru yönlendir.
Niye hala alamıyorum ben bunu? Destansı canavar mı kesmem gerekiyor acaba? Keseriz.
Pek çok kesikten sadece bir.
Oyunun en güzel eşyası mahvolmuş olabilir ya. İsim muhtemelen alıyor şu an şeyi.
Hadi başlayalım.
Aa, alametmiş lan bu.
Iskaladın mı?
Ne yapacaksın amına koyayım, bana mı Q atacaksın?
Bu acı bir
Not this time bitch. Ya öf. Öyle sinir bozucu oynuyor ki herif.
Kibrin seni kör etmesin.
Güzel. Yasuo'muz var bir de de Yasuo o kadar önemli değil ya. Zaten kardeş kardeş koridorda takılmış.
Buna karşı koyamazsın.
Ejder var. Yok ejder değil şey. Ejder var. Ejder var. Ejder var. Tamam ben de geliyorum.
Gerçek bir hoca öğrenmeyi asla bırakmaz.
O ejderi alalım abi. Red'i alayım önce de.
Kılıç ve
Aha ejder. Süper. Şimdi gelin abi ejdere.
ustaca bir hamle. Zaferi anca rüyanda görürsün.
Güzel. Şimdi ben bu alameti ee... Nasıl bir base lan o?
Şüphe büyük düşman.
Alameti nereye salmalıyım? Ve burada niye bir pink totem var? Ya oynasana işte üzerine ya. Oyna işte üzerine ya. Hayret bir şey ya.
Olacak.
Senin yapacağın oyunu sikeyim Galio.
Pek çok kişi
Güzel oldu. Mükemmel oldu.
Sana yol göstereceğim.
<laughs> Olsun N T. yüz dokuz saniye. Zed gameplay yaptığını zannediyor ya. Gal-, Galio artık o kuleyi alır herhalde yani, eşek değil ya. Kraken'a gideceğiz. Zırhlı atalım. Ha tamam, bunu alabiliyoruz, güzel. beş yüz on üç. Bunu alacağım. Lan şu zırh ayakkabısında bir de sıvışma olsa var ya, çok güzel olur ya. yüz dört aa, şey. Hmm.
Odaklanmış bir zihin taşı bile deler.
Gidelim oraya. Ben bu alameti bak salmam lazım arkadaşlar. Ay sikeyim.
Sana bir sır gergin ve
Draven çok vuruyor bizim ya. Şunu salayım artık ben de. Ne yapıyor lan burada? F F verecekler gibi hissediyorum. Güzel. Bunu vurdurtmazsak daha iyi olur bu arada. Tamam, vurmadı. Güzel. Süper oldu bu. Oyun bile biter buradan var ya. <laughs> Bir tane daha vurdurur hatta. Bu niye beni takip ediyor lan? <laughs> Amına kodumun. Şu kuleyi de alalım.
Benden sonra.
Tamam, Atakan alalım şimdi. Madem çok istiyorsunuz. Evet, sur verecekler ya.
Tek bir
Ah garibim Lee. on bir level kalmış.
Güzel.
Gücüm senin. Başlayalım.
Güzel. Aha.
İzle ve öğren.
Ya buraya koçum.
Sakın boyun eğme.
Ay sikeyim. Neyse. Ejder çıkacak.
Gerçek bir hoca öğrenmeyi asla
Öğrenmeyi asla bırakmaz. Aynen öyle. Güzel. Şimdi yedi yüz elli bunu alacağız. üç bin yüz bunu alacağız. üç bin sekiz yüz gold lazım bana. Yani bir şu andan itibaren bir buçuk K falan yani.
zaferi ancak rüyanda görürsün.
bir buçuk K gold sonra base atabilirim. De oyun her an bitebilir yani. <laughs> Galio da iyi oynuyor. Hayret ya, iyi oyuncular denk geliyor oyunuma. Maşallah diyeyim de.
Sizden
Hala o Baron Nashor çıkıyor bir de. Alamet diyecektim. Alameti aldım, aa, açtım. Ondan sonra ta şuraya kadar vurdurdum. Sonradan aklıma geldi.
Güzellik için.
Nereye kaçıyorsun amına kodumun çocuğu? Ya ne uğraştırdın be. Üf. Ne uğraştırdın be.
Iskaladın mı? Kolla kimse.
Hadi Baron alalım.
Aydınlan. Yanındayım.
Kraken'ı almayalım şu anda. Şunu alalım, bunu alalım, bunu alalım.
Şüphe en büyük düşman.
dört yüz gold şu daha ihtiyacım var. Şu an Lee Sin'i amına bile koyarım birebir de. Bu çar ölmez la. Karşısı full A D olduğu için. Kaç level bunlar? dokuz level. Aa, dokuz level kalmış lan kayacılar. Bitirelim.
Sana yolu göstereceğim.
Kingolar. Biraz daha uzatalım ya.
Acı ben ölümün de ötesinde.
Ezik.
Kibrin seni kör etmesine izin verme.
Oğlum oyunu bitiriyor bizimkiler ya. Yasuo acaba ne hissediyor şu an? Lan ben koridoru kazanmıştım amına koyayım ya falan filan diyor. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, yine bir Master Yi videosu, yine bir win. Yine çok bize bir, e, bir şey kalmadan oyunu winledik. Ee, diğer videolarda, yine <laughs> diğer Master Yi videolarında, e, görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Like atmayı unutmayın. <laughs> Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.